Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Erdoğan, Aslanlı Yol'dan Mozole'ye geçerek çelengi bıraktı, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Cumhurbaşkanı Misak-ı Milli Kulesi'ndeki Anıtkabir özel defterine yazdığı mesajda Cumhuriyet'in yüz iki yılını gururla kutladıklarını, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne taşımak için kararlılıkla çalıştıklarını ifade etti. Törenin ardından Anıtkabir halkın ziyaretine açıldı.
Aziz Atatürk, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümüne kavuşmanın gururunu yaşadığımız bu önemli günde zat-ı halinizi, silah arkadaşlarınızı ve aziz şehitlerimizi bir kez daha şükranla yad ediyorum. Sınırlarımız içinde ve ötesinde yaşayan tüm vatandaşlarımızın, dost ve kardeşlerimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Bundan yüz iki sene evvel uğruna nice vatan evladını şehit vererek kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni işaret ettiğiniz şekilde muasır medeniyetler seviyesinin de üstüne çıkarmak amacıyla tam bir kararlılık içinde çalışıyoruz. Küresel ölçekte ülkemizin itibarını artırırken içeride de yatırım ve kalkınma seferberliğimizi kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz. Hedeflerimize yaklaştıkça şahsımıza ve hükümetimize yönelik saldırıların cephesi genişliyor olsa da yolumuzdan dönmeyecek, Allah'ın izni aziz milletimizin desteğiyle büyük ve güçlü Türkiye'yi en büyük eserimiz olarak evlatlarımıza emanet edeceğiz. Ruhun şad olsun. Sağ olun.